Efendim.
Aptal bir adama bomba hazırlatırsan böyle delik deşik olursun. Niye yanıyorum biliyor musun? Kendi bombamla yaralanıyorum, Hüsnü denilen adam kahraman oluyor. Herkes de beni Hüsnü bombaladı zannediyor. O hergele elime eninde sonunda geçecek, ağzında dinamit patlatacağım.
Kız İsmet geldi efendim.
Gelsin.
Peki efendim.
Artık neşelenin efendim. Kız İsmet geldiğine göre işler yolunda gidecek demektir.
Selam.
Oo, hoş geldin İsmet. Yaklaş. Nasılsın bakalım?
Demir gibiyim. Sizi böyle gördüğüme üzüldüm.
Bir bela başıma musallat oldu. Kara Mürselli Deli Hamdi bile baş edemedi Deyyus'la. Acayip bir kuvveti var.
Hayret! Demek Karamürselli pes etti ha? Fakat benim taktiğim başka. Ben akla gelmeyen usullerle düşmanıma yaklaşırım. Ve sonra da hemen hemen işini bitiririm. Sessizce, bıçakla. Kalabalık ortasında öldürürüm, hiç kimse anlamaz. Bu devirde erkekçe dövüşmek geçti. Erkeksen, yiğitsen çabuk ölürsün. Adı neydi öldüreceğim adamın?
Hüsnü.
O da bu yüzden çok yaşamayacak.
Ona kolaylıkla yaklaşacağım bir imkan var. Yarın Makbule denilen bir kadının evinde parti var. Hüsnü de orada olacak.
İşte bu çok güzel. Çok güzel.
Yiğitlerin yiğidi Hüsnü oğlumuz olmasaydı, Malik canavarı sizleri yerlerinizden etmiş olacaktı. Hüsnü oğlumuza hepiniz namına candan teşekkür ederim.
Hüsnü bayağı yakışıklı değil mi Fatma? Yeni mi fark ettin kız? Nişan ne zaman? Yakında gelip ister beni herhalde.
Suat amca, ayıptır söylemesi, bana Hüsniye'yi versene. Vermiyor musun Suat amca?
Verdim gitti!
Hüsnü! Ben ne olacağım Hüsnü? Tango Necla'yı ne çabuk unuttun hayatım! Sabahlara kadar benimle tango yapmaktan usanmazdın. Senin gibi bir erkeği unutmak mümkün değil, Hüsnücüğüm!
Ulan orospu, seni rüyamda bile görmedim.
Yalan söyleme! Hüsnü, sen beni çok gördün.
Bırak kız beni.
Seni elime geçirdim, nasıl bırakırım hayatım? Oh Hüsnüm!
Sahi beni tanıyor musun?
Yıllar önceden.
Şarap gibi karı ya. Ah! Yapma, kaldır lan belimi kopardın. Bu kadın.
Sen daha iyi bilirsin. Uf, ulan belimi kıracaksın.
Benimkini kırdı.